Benim gönlüm, deli gönlüm, tuzağına düştü ömrüm. Sevdiğini istemedin, istediğini sevmedin. Seni eylerken yoruldum. Genç idim, ihtiyar oldum. Çek elini yüreğimden, ben artık çekemez oldum. Nereden bulacağım seni mutlu edeni? Nereden bulacağım kalbini fethedeni? Nereden bulacağım seni mutlu edeni? Nereden bulacağım kalbini fethedeni? Nereden bulacağım seni mutlu edeni? Nereden bulacağım? Yeter.